Buna göre Sami'nin kodladığı ifadeler sırasıyla aşağıda verilen hangi sayılara aittir? Örneğe baktığımızda arkadaşlar asal çarpanlara ayrılmış, üst olanlar asal çarpanların yanına yazılmıştır kodlama yapılırken. Biz de verilen kodlamayı üslü biçimde yazalım tek tek. Yani 2 üzeri 0 çarpı 3 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 2 olacaktır. Buradan 1 çarpı 25, birinci sayımız 25. İkinci sayımıza bakalım arkadaşlar. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 1. Buradan 2 çarpı 5, ikinci sayımız 10 olarak gelecektir. Üçüncü sayımıza bakalım arkadaşlar. 2 üzeri 0 çarpı 3 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 0 çarpı 7 üzeri 1. Buradan 7 gelecektir. Son sayımıza baktığımızda 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 0 çarpı 7 üzeri 1. Buradan da 4 kere 7 28 olarak gelecektir. Yani birinci sayımız 25, ikinci sayımız 10, üçüncü sayımız 7, dördüncü sayımız 28 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğindedir.